Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni video ile karşınızdayım. Bu videomuzda sizlere yavru balıklarımı göstereceğim. Yeni haberlerim var. Bunları size aktaracağız ve güzel bir video olacağını düşünüyorum. Videoya başlamadan kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bana maddi olarak destekte bulunmak istiyorsanız hemen katıl butonuna tıklayarak bana cüzi de olsa bir miktar e, maddi olarak yardım etmiş olursunuz. Ben de sizlere daha iyi içerikler, daha iyi balıklar e, sunabilmem için bu gerçekten benim için güzel bir e, güzellik olacaktır. Şimdi balıklarımıza yem verelim. Burada e, şu şeyi kapatayım. Ses olmasın. Burada Artemia'mız var. Artemia'mız arkadaşlar çıkmak üzere. Yarın balıklarımıza Artemia vereceğiz. Burada bunlar çıkıyor. Yavrularımız burada. Hemen balıklarımıza bir yem verelim. Bu arada telefonu değiştirdim. Bir hayırlı olsun alırım. Daha iyi içerikler çekebilmek için modeli yükselttim. Şöyle balıklarımıza Tetradiscus yeminden veriyoruz. Son derece yunuslar iştahları yine yerinde. Obur bir şekilde akvaryumumuza alıştılar. Maşallah şu an e, yem yemeyen balığım yok. Hepsinin durumları şu an çok iyi arkadaşlar. Formları, kafa yapıları, iştahları şu an gayet güzel. Şimdi Artemia'mız henüz çıkmadı. Bakın kıpırdayanlar var. Şöyle bakayım. Şöyle şunlara gösterirken bakıyorum. Çok fazla sayıda şu an çıkmamış. Büyük ihtimalle yarın sabah ya da yarın akşamüstü balıklarıma vereceğim. Şu an büyük çoğunluğu çıkmamış. Şimdi diğer yavrularımıza vereceğiz. Burada Seraflora canlı e, değil de böyle değişik pul yem tiplerinden var. Şöyle toz haline getiriyorum. Yavrularımıza bu toz halinden şu anlık veriyoruz. Genelde Artemia veriyorum ama şu an bunlardan vereceğim. Şu şekilde yavrularımız gayet e, büyümeye devam ediyorlar. En son eklediklerim zaten şu an kendini belli ediyor. Keselerinden kurtuldular.
Normal kuru yeme düştüler arkadaşlar. Vatozlarımız burada, Yunus yavrularımız burada. Son derece boylanmaya devam ediyorlar. Sizlere yeni haberim var demiştim. Yeni akvaryumlar alıyorum. bir buçuk metreye elliye elli bir büyük bir akvaryum, e, almayı düşünüyorum. Şu an akvaryum setini yaptırdım. Yani hep beraber yaptık. E, profil demirlerden hazırladım. Onları boyayacağım. Sonra odamıza getireceğiz. E, ilerleyen aylarda da ilk önce içine bir tane bir buçuk metrelik bir akvaryum. İlerleyen günlerde ise, e, yine bir buçuk metrelik akvaryumlar almayı planlıyorum. üç tane bir buçuk metrelik akvaryum benim işimi görecektir. Bu akvaryumlarda üretim yapacağım. Hedefim şu şekilde: bir buçuk metrelik setimi, üç setimi buraya koyacağım. Şuradaki akvaryumu, e, silikonlardan ayırıp tamir edebilirsem tamir etmeye çalışacağım. Bunu artık vatoz akvaryum yapmayı planlıyorum. üçe dörde böleceğim. Vatoz akvaryum yapacağım. Burası benim için, e, boylanma akvaryum olacak. Burada yunusları, vatozları boylandıracağım. Büyük akvaryumlarda ise yunusları koyacağım. Onun üstüne atıyorum yine yavruları boylandırmak için ya da buraya daha değişik balıklar koyacağım. Bu arada beta üretmeye başlayacağım. Betaları da aynı şekilde üretime sokacağım. Şöyle Artemia'dan da göstereyim sizlere. Bakın kıpır kıpır Artemia'lar canlı. Şimdi durum bu. Yeni balıklar alacağız. Yeni akvaryumlar alacağız. Bunun için arkadaşlar bana cüzi de olsa destekte bulunabilirsiniz. Katıl butonu aracılığıyla bana destekte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Vatozlarımız keyfi yerinde. Hatta biraz daha yem vereyim. Bu sefer bitkisel bir yem vereyim. Yunuslara uzun zamandır bitkisel bir yem vermedim. Bakalım yiyecekler mi? Hiçbir şekilde affetmiyorlar. Bu şekilde hem proteinsel hem bitkisel ağırlıklı yemlerle balıklarınızın bağırsak sistemini gerçekten düzenlemiş olursunuz. Kabızlık sorunu diye bir şey ortadan kalkar. Hem vatozlar için hem yunuslar için hem protein hem e, bitkisel yemler gerçekten güzel şeylerdir. E, balıklarınızın sağlığını e, önemli derecede etki etmiş olursunuz.
Yani yavrular da şöyle göstereyim. Maşallah bunlar da hızlı bir şekilde boylanıyorlar. Şu an dışarı çıkmaya çalışıyorlar ama şu an bunlar için çok çok erken. Burada güzel sayıda yavrularım var. Yunus yavruları. üç posta üç dişiden çıkma yavrular var. Hepsi de keselerinden kurtuldu. Ee, vatozlar güzel boylandı yalnız burada. İstediğim boylara hemen geldiler. Biraz daha büyüdüklerinde ana akvaryuma salacağım vatozları. Yunuslar biraz daha benim misafirim olacak orada. Bakalım ilerleyen günlerde yunusları da büyütebilecek miyiz? Balıkları dediğim gibi e, yavru almak kolay. Önemli olan yavruyu aldıktan sonraki işlemler. Yavruyu aldıktan sonra balığınızı boylandırmak. Asıl şey e, mesele buradan geçiyor. Yoksa balıkta yavru almak gerçekten basit. Basit şeyler. Şu vatozu çok seviyorum. Çok tatlı bir boyda. Güzel bir e, boya sahip. Maşallah. Erkek yunusumuz da bayağı heybetlendi. İlk geldiğinde bayağı çekimser bir erkekti ama ilerleyen günlerde e, akvaryumda bayağı bir baskın e, oyunlar oynuyor dişilere karşı. Rengi, formu, kafa yapısı tam güzel, e, genç bir erkek. Bakalım yavrulardan da bu şekilde kafalı yunuslarımız olacak mı? İşte bu şekilde artemiyalar vererek balıklarımızı hızlı bir şekilde boylandırmayı hedefliyorum. Artemia gibi e, kaliteli canlı yemler balıklarımızın boylanmasını önemli derecede etki ediyor. Vatozlarımız boylanmaya devam. Düzenli bir şekilde yumurta alıyorum. Daha zaten bakın damızlık erkeğimiz dışarıda geziyor zaten. Ee, yeni yumurtadan çıktı. Ee, yavrularını aldım. Şu an dinlenmeye geçtiler. Vatozlar aktif bir olarak aktif bir şekilde çalışmaya devam ediyorlar. Yani ciklet akvaryumundan, e, vatozlardan yavru alınır mı? Görüyorsunuz. Yavrularımız burada. Damızlık vatozlarımız burada. İçinde bakın yavrular da geziyor. Dişiler, erkekler karışık bir şekilde burada balıklarımızı üretiyoruz. Dediğim gibi bu akvaryumda şu an karışık ciklet diyebilirim. Yunus ve vatoz üretiyorum. Şöyle havalandırmayı da açayım. Artemiyalar şey olmasın.
Bu video biraz son durum videosu. Yavruları göstereyim dedim. Güzel haberlerimi sizlerle paylaştım. Yani umarım en kısa sürede akvaryumları alırım. Yeni türlerle birlikte karşınıza çıkarım. Yani ben de çok istiyorum. Hiç e, büyük akvaryumum olmamıştı. Umarım sizlere bunları en kısa sürede gösteririm. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere diliyorum. Takipte kalın. Eğer çekmemi istediğiniz, e, istediğiniz video konuları varsa da yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.